Hepinize merhaba arkadaşlar. Programımız kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte videonun boyutunu düşürmeyi göstereceğim arkadaşlar. Bunun için iki farklı program var. Format Factory ve Handbrake programları. İkisi de işe yarıyor arkadaşlar. Önce Format Factory'den başlayayım. Ben açtım. Tabi ben yaptım şimdi Format Factory ile. Şimdi önce ben AVI yaptım. MP4 de yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz burada. AVI dedim. Buradan AVI geldi böyle. Tüm dosyalar diyoruz arkadaşlar. Buradan videonuzun ismini falan buradan buluyorsunuz. Bulduk. Aç diyorsunuz buradan. Onu açıyor. Tamam deyin. Burada geliyor böyle. Başla diyoruz arkadaşlar. Ve video başlıyor. Şey yapmayı, küçültmeyi. Videonun boyutu yaklaşık kaç megabayttı? 270 megabayt. Format Factory ile 9.82 megabayt indi. Yaklaşık bir 4 dakikada yaptı. Kapatalım. Format Factory ile bu kadardı. Sıra geldi Handbrake arkadaşlar. Handbrake'lere buradan source diyoruz. File open a single video file diyoruz. Videomuzu seçiyoruz oradan. Daha sonra kaydedeceği yeri seçiyoruz. Masaüstüne kaydettim ben benim. Sonra start diyoruz ve başka bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Handbrake'lere şeye düşürdüydü. 1 megabayta düşürdü ya. 270 megabaytı 1 megabayta düşürdü. Yani sizin de böyle videolarınız çok yer kaplıyorsa bu programlarla düşürebilirsiniz. Bu vlogda benden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.